Evet, kargomuz gelmiş bulunmakta sürat kargoyla. Forx XC 369 oval klakson kolonlarımız gelmiştir. Şimdi kutu açılımını yapacağız. Bayağı güzel bir paketlemişler ama şimdilik bakacağız tabii ki nasıl paketlenmiş. Şurada kağıtları, mağıtları her şeyi mevcut. Evet. Bu en üstte faturası var galiba şurada. Evet, Talat Akbaş. Arşiv fatura. Evet, faturası da gelmiş bulunmakta. Evet, kutuyu açıyorum. Şöyle. Bayağı, bayağı bir şey yapmışlar. Evet. Forx kolonlarımız çıktı. Paketleme güzel. Şimdiden söyleyelim. Evet, kutumuz böyle. Kutuda herhangi bir bant falan yok tabii ki. Böyle burası açık geliyor. Bir koruma bantı falan yok. Evet, böyle. Birazdan kutu açılımını yapacağım. Görüşmek üzere.